Erkekliği varsa dedi bugün de dedi hızlı kıldırsın da görüşelim onunla dedi. Bunlar beni dövecek namazı bitirdik bari Allah'a şükür. Dedim fesimi çıkarayım fesimi çıkardım ellerimi yüzü, yüzüme sürdükten sonra cübbeyi çıkarıp kaçayım dedim doğru. Çünkü dövecekler beni. Hastane yatağında konuşan kişi Kastamonu Bozarmut Köyü imamı Fatih Demircan. Çıkardım cübbeyi. Kaçıyorum ben. Beni dışarı çıkar çık. Camiden dışarı çıkmıyorum ha. Ayakkabılığın oradayız daha. Caminin içindeyiz. Beni aralarına bir aldılar. Bir o bir vuruyor, bir bu vuruyor. Kafama bir maşa darbesi geldi. Şu kafamı da çeker misin? Yaşındaki genç imam, teravih namazını hızlı kıldırınca cemaatin saldırısına uğradı. Sonra, son sünneti kıldıktan sonra teravih namazına durduk. Ben sessiz bir şekilde okurken, efendim Elham'ın bir zan-ı okurken, bu e, Niyaz Yılmaz adlı şahıs bağırıyor, yatsı namazı öyle kılınmaz diye böyle gür bir sesle. Caminin Cami içinde ben namaz kıldırıyorum, o bağırıyor. Arefe gecesinde dövülen imam Fatih Demircan, namaz sırasında saldırıya uğrayacağını hissetmiş. Bitir vacibi de kıldık, dua ediyoruz. Hamdi Yılmaz bana kafa sallıyor, görüşürüz senle diye. Cemaat görmüyor bunu diğer cemaat. En arkaya dizilmişler onlar. Ben çıkarda kaçarım da hemen tutalım, yaka paça dövelim diye. Bana kafa sallıyor Hamdi Yılmaz, görüşürüz diye. Hem de dua ediyoruz. Dudaklarından okuyorum ben öyle gözlerinde şöyle kırpıyor görüşürüz senle diyor. Kolu kırılan Jet imam Fatih Demircan hastanede tedavi altına alındı. Ya. Aradan 3-4 gün geçsin, bayram bitsin, ondan sonra ne yapacaksınız yapın. Böyle şey olur mu ya?